Aşağıdakilerden hangisi eksi 12x kare cebirsel ifadesine eşittir demiş arkadaşlar. Bakın çarparsak a'yı 4 ile 3'ü çarparsak 12. X ile de x'i çarparsak x kare. Evet, eşit değil. Bursa'ya bakarsak arkadaşlar bakın. Evet. Sayılar kendi arasında, x'li terimleri kendi arasında çarpıyoruz. Eksi 6 ile 2'yi çarparsak eksi 12. Evet, bir de x var. Eksi 12x, bu da olmadı arkadaşlar. Evet, Ceyhan'a bakarsak 6 ile 2'yi çarparsak 12. X ile de x'i çarparsak x kare. Evet, eksi 12x kare olması lazım. Denizli'ye baktığımız zaman da arkadaşlar bakın. Eksi 3 ile 4'ü çarparsak eksi 12. Evet, x kare olur. Aynen yazarsak. Eksi 12x kare Denizli olur cevabımız. Bir kenarın uzunluğu B birim olan kare şeklindeki bir kartondan bir kenarın uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir parça şekildeki gibi kesilerek atılıyor. Buna göre kalan kartonun bir yüzeyinin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar burada bakın. Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarsak. Evet, kalan alan bakın şurası tararsak bulunur. Şimdi büyük karenin alanı bir kenarı B birim olduğuna göre nedir? B karedir. Eksi küçük karenin alanında bir kenarı A olduğuna göre arkadaşlar A karedir. Burada açıkça görüyoruz bakın. İki terimin karelerinin farkı var. O zaman bunun açılımı neydi? İki terimimizi bir kere toplarız. B ile A'yı B artı A olur. Çarpı bir kere de terimlerimizin farkını alırız. B eksi A olur. Evet, B artı A ve B eksi A hangi şıkta var? Bursa'da var. Bursa'dır cevabımız.
3x eksi 4y çarpı 3x artı 4y cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet, şimdi açılımımıza dikkat edersek arkadaşlar 3x eksi 4y çarpı 3x artı 4y. Evet, 3x ile 4y bir kere farkı alınmış, bir kere de toplanmış arkadaşlar. Bakın farkı alınmış, toplanmış. Aynı iki terim bir kere farkı alınmış, bir kere de toplanmış arkadaşlar. Bu neyin açılımıdır? İki kare farkının açılımıdır. O zaman tersini yaparsak arkadaşlar, toplarsak açılıma verilmiş. Evet, o zaman birinci terimin karesi 3x'in karesi eksi, evet, ikinci terim 4y'nin karesidir arkadaşlar, bu açılım. Parantezleri üstleri de alırsak arkadaşlar bakın ne olur? 9x kare eksi 16 y kare olur. Evet, Denizli'dir cevabımız. 2020'nin karesi eksi 2015'in karesi eşittir 15a olduğuna göre a kaçtır? Evet, sol tarafta açıkça arkadaşlar iki kare farkı olduğu görünüyor. İki kare farkının açılımı da iki terimi bir kere topla. Evet, birinci terimimiz 2020 artı ikinci terimimiz 2015. Evet, bir de parantezini yazarız terimlerimizi. Çarpı. Evet, bir de birinciden ikinciyi çıkar. Evet, 2020 eksi 2015. Bir kere de iki terimin farkını alıyoruz. Bakın. Eşittir 15a'ymış arkadaşlar. Toplama işlemimizi yaparsak 2020 artı 2015 4035 çarpı 2020 eksi 2015 5 15a. Her iki tarafı 5'e bölersek arkadaşlar burada 1 kalır. 15'te 5'e bölersek burada 3 kalır. Evet, 3a 4035'miş. Evet, 4035'i 3'e bölersek büyük bir sayı arkadaşlar. Normal bölme yapalım. 4'te bir defa, 10'da 3. Evet, 13'te 4.
15'te de 5 defa. Yani buradan A eşittir 1345 buluruz. Ceyhan olur cevabımız. Şekildeki ABCD ve KLMN karelerinin alanları farkı 40 cm karedir. AB eksi KL 2 cm olduğuna göre AB artı KL kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Evet, bu karenin bir kenarına x diyelim. Evet, diğerine de y diyelim. Şimdi bir karenin alanı arkadaşlar kenar uzunluğunun karesine eşit olduğuna göre, evet, ABCD'nin alanı x kare eksi alanları farkı demiş. KLM'ninki de y karedir. Eşittir 40'mış arkadaşlar. Evet, iki kare farkı olduğunu görüyoruz. Bakın x'in karesi eksi y'nin karesi. O zaman ne yaparız? X ile y'yi bir kere toplarız. Evet, iki kare farkının açılımı çarpı bir kere de x'ten y'yi çıkarırız. Evet, bize bakın AB eksi KL yani x eksi y verilmiş arkadaşlar. Kaçmış? 2 santimetreymiş. Evet, x artı y ile 2'nin çarpımı 40 sa demek ki x artı y 40'ı 2'ye bölersek nedir? 20'dir. Evet, AB artı KL yani x artı y soruluyor. Denizli'dir cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi 3a küp eksi 12a cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın 3a küp ve eksi 12a'daki ortak çarpanları ayıralım. Öncelikle bakın 3 ve 12'deki ortak çarpan nedir? 3'tür.
Evet, A küpte ve A'da bu şekilde üslü bir ifade olursa üssü küçük olan arkadaşlar ortak çarpandır direkt. A'dır yani bunlardan da. Evet, 3A'yı ortak çarpanları bakın parantez dışına alırsak. Şimdi 3A küpte 3'ü aldık. A küpten de A'yı alırsak arkadaşlar ne kalır? A kare kalır. Tabanlar aynı iken üstler toplanacağı için çarpmadı bakın. A ile A kareyi çarpın. Üstleri toplarsak A küp eder. Eksi. Evet, 12'de 3 çarpanını aldık. 12'yi 3'e bölersek ne kalır? 4 çarpanı kalır. Evet, A'yı da aldığımıza göre bakın. Parantezimizi kaparız. Şimdi A kare eksi 4'te bakarsak arkadaşlar ikisi de bakın kare. Tam kare. A ve evet 2'nin kareleri. 2 kare farkı var yani. 2 kare farkının açılımında neydi? 2 terimi bir kere topla çarpı bir kere de çıkar. 3A evet 2 terim bir kere topluyoruz. A artı 2 çarpı bir kere de çıkarıyoruz. A eksi 2 çarpanlarına ayırmış olduk arkadaşlar. Tamamladık. Şimdi bakarsak A diyor ki 2A çarpanlardan biridir. 3A var arkadaşlar. Benzer terim değildir. Cevabımız Adana. Değerlerini yine de bakalım. Bakın 3A çarpanımız var. A eksi 2 çarpanımız var. A artı 2 çarpanımız da vardır. Adana'dır cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi 5A üzeri 4 eksi 20A kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın 5A üzeri 4 ve eksi 20A karedeki ortak çarpanları parantez dışına alacağız. 5 ve 20'de ortak en büyük çarpan nedir? 5'tir arkadaşlar. A üzeri 4 ve A kare de ortak çarpan en büyük arkadaşlar. Bakın böyle üslü ifade olursa küçük olan üslüdür. A karedir yani. Evet, şimdi bunları parantez içine aldık. Evet, 5 birinci terimde bakın 5A üzeri 4'ün 5'ini aldık. A üzeri 4 de arkadaşlar A kare çarpı A kare olduğuna göre İçeride A karesi kalır. Bakın çarptığımız zaman A kare ile A karenin çarpımı tabanlar aynı, üstler toplanır. Üst ifadeler de A üzeri 4 eder. Eksi aradaki işaret aynı. 20'nin 5 çarpanını aldık. Yani 20'yi 5'e bölersek ne kalır? 4 kalır. A kareyi de aldık. Evet, parantezimizi kaparsak. Şimdi A kare eksi 4 de arkadaşlar nedir? 2 kare farkıdır. Bakın A'nın karesi ile 2'nin karesinin farkı var. Dolayısıyla ne yaparız? Bakın bunun açılımı da 5 kare yazalım. A ile 2 bir kere toplanır. Çarpı bir kere de çıkarılır. Yani A artı 2 ve A eksi 2 olur çarpanlarımız. Evet, şimdi buna göre şıklarımıza bakalım. Evet, 5A kare bakın çarpanlarımızdan biri. A kare artı 4. Şimdi çarpanlara bakın. İlk ayırımızda A kare eksi 4 vardı. A kare artı 4 değildi arkadaşlar. Cevabımız budur. Diğerlerini de kontrol edelim bakın. Ceyhan diyor ki A eksi 2. Evet, A eksi 2 de var. Deniz diyor ki A artı 2, 2, A artı 2 de vardır. Evet, Bursa'dır cevabımız. Bir kenarının uzunluğu x artı y birim olan kare şeklindeki bir kumaştan bir kenarının uzunluğu x eksi y birim olan kare şeklindeki bir kumaş kesilip atılıyor. Kumaşın kalan parçasının bir yüzünün alanının kaç birim olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın.
Yapılanı görelim şekil üzerinde. X artı y birim kenar uzunluğundaki karenin, evet bakın şöyle köşesinden çıkarmış olalım. X eksi y birim kenar uzunluğundaki kare parçası kesilip atılıyor. Kalan alanı soruyor bize. Tarayalım bakın şu alan. Evet, bu alanı nasıl buluruz? Büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarırız. Bir karenin alanı da arkadaşlar bir kenarının uzunluğunun karesine eşit olduğuna göre x artı y'nin karesinden eksi x eksi y'nin karesini çıkaralım. Evet, tam kare parantez açılımları var. Evet, x artı y'nin parantez açılımı nedir? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Evet, artı ikincinin karesi. Evet, tam kare toplamın açılımı arkadaşlar. İkinci terimimizde tam kare fark açılımı. Birincinin karesi x kare yine. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Eksi 2xy fark olduğu için. Evet, artı ikincinin karesi. Evet, parantezimizi açmamız lazım önce. Evet, eksi parantez içine uygularsak tüm terimlerin işareti değiştirir. Eksi x kare, eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı 2x y, eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için eksi y kare olur. Bakın artı x kare eksi x kareyi artı y kare eksi y kareyi götürür arkadaşlar. 2xy ile 2xy'yi de toplamı kaldı. Toplarsak eşittir 4xy olur cevabımız. Denizli'dir arkadaşlar. Kenarının uzunluğu x artı y santimetre olan kare şeklindeki bir kartondan kısa kenarının uzunluğu x santimetre, uzun kenarının uzunluğu y santimetre olan dikdörtgen şeklinde 4 parça kesilerek çıkarılıyor. Buna göre kalan kartonun bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın.
Şöyle bir karemiz var. Bir kenarın uzunluğu da x artı y santimetreymiş. Evet, bir kenarın uzunluğu x, diğer kenarın uzunluğu, evet, kısa kenarınmış. Uzun kenarın uzunluğu da y olan 4 tane alan çıkarılıyor. Evet, kalan alanı arkadaşlar bakın şöyle tararsak soruyor. Evet, şimdi kalan alanı nasıl buluruz arkadaşlar? Büyük bu karenin alanından bu 4 tane dikdörtgenin alanını çıkararak, evet, karemizin bir kenar uzunluğu x artı y olduğuna göre alanı x artı y'nin karesi olur. Eksi, evet, şu küçük alanlarımızın bir tanesinin alanı arkadaşlar nedir? X çarpı y'dir. Bundan da 4 tane çıkardığımıza göre evet, 4xy olur. Toplam alan. Evet, şimdi x artı y'nin parantez karesini açarsak açılımımız arkadaşlar nedir? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2xy. Evet, artı ikincinin karesidir. Eksi 4xy. Şurada bakın şu iki terim arasında işlem yapabiliriz. X kare 2xy'den 4xy çıkarırsak arkadaşlar 2'den 4 çıktı. Eksi 2 xy kalır. Artı bir de y kare. Şimdi burada da bakın arkadaşlar bunu görünce artık tanıyor olmamız lazım. Bakın x'in karesi eksi 2xy artı y kare nedir? İki terimin farkının karesinin açılımıdır. X eksi y'nin karesidir arkadaşlar. Yalnız şıklarda bakın x eksi y yoktur. Bu terimler yer değiştirse de kare aldığımız için arkadaşlar sonuç değişmeyeceği için aynı zamanda bu y eksi x'in de karesinin açılımıdır. O yüzden cevabımız Adana'dır. Ve Burcu yıl boyunca sadece 1 TL'lik madeni paralardan biriktirmişlerdir. Yıl sonunda bu paralarla Aykut her sırada A tane 1 TL olacak biçimde A artı 6B tane sırayı, Burcu ise her sırada B tane 1 TL olacak biçimde 2A eksi 4B tane sırayı görseldeki gibi oluşturmuştur.
A büyük 2B büyük 0 yani pozitif olduklarına göre Aykut'un toplam parasının Burcu'nun toplam parasından kaç lira fazla olduğunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın A tane A artı 6B <clears throat> sıradan oluşan para ikisinin çarpımına eşittir toplam. Yani Aykut'un toplam parası A çarpı A artı 6B'dir. Evet, şimdi arkadaşlar bakın çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini kullanarak A ile parantez içini çarparsak A çarpı A kare. Evet, aradaki işaretimiz artı A çarpı 6B de 6AB lira olur. Evet, aynı şekilde Burcu'nun toplam parası da arkadaşlar B tane 2A eksi 4B sıra İkisinin çarpımı kadar parası olur. Yani B çarpı 2A eksi 4B. Yine aynı şekilde arkadaşlar dağılma özelliğinden B çarpı 2A 2AB aradaki işaret eksi. Evet, B çarpı 4B de arkadaşlar 4B kare der. Evet, Aykut'un toplam parasının Burcu'nun toplam parasından kaç lira fazla olduğunu ikisinin farkını alarak buluruz. Yani A kare artı 6AB'den çıkarırız. 2AB eksi 4 B kareyi. Çıkarma işlemini yaparsak arkadaşlar. Bakın parantez açacağız. Parantez içindeki eksi içerideki terimlerin işaretini değiştirir. Evet, 2AB eksi 2AB olur. Evet, zaten eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre arkadaşlar 4B karenin işareti de bakın artı olur. 4 B kare. Evet, artı 4B kare. Şimdi benzer terimleri arasında işlem yaparsak burada bakın AB'li terimler arasında işlem yapabilir sadece. A kare 6AB'den 2AB çıkarsa 4AB kalır. Artı 4B'nin karesi. Evet, şimdi arkadaşlar bakın 3 terimli bir ifade tam kareye benziyor. Tam kare olup olmadığını anlamak için Bakın A kare neyin karesidir? A'nın karesidir. 4B kare neyin karesidir arkadaşlar? 2B'nin karesidir. 2B ile 2B'yi çarparsak 4B kare eder. Şimdi bu iki terimin çarpımının iki katın ortadaki terimse eğer tam karedir arkadaşlar. Bakın A ile 2B'yi çarpsak 2AB. İki katını alsak 4AB'yi veriyor. Dolayısıyla demek ki burada A ile 2B'nin tam karesi var. Şimdi fark mı toplam olduğunu nasıl anlarız? Bakın bu ortadaki terimin işaretiyle aynı olur. İşaretimiz artı olur. A artı 2B'nin parantez karesi var demektir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli olur. Cebir karoları ile modellenen çarpma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi arkadaşlar bakın büyük alanın değerini bulmamız lazım. Küçük alanlardan yola çıkarak kenar uzunluklarını bulacağız. Şimdi sarı karenin alanı x kareymiş arkadaşlar. O zaman kenarları x x olan kareler var demektir. Bu uzunluklarımız da arkadaşlar x olur. Şimdi bu uzunluk x'e karşı kenar uzunluğu da eşit olacağından burası da x olur. Mavi karenin alanı eksi x arkadaşlar. X'i kimle çarparsak eksi x olur. Eksi 1 ile demek ki bu uzunluklar da eksi 1'dir. Evet. Turuncu alana geçersek arkadaşlar. Alanımız x'miş. Bakın şu uzunluk x ise karşı kenar uzunluğu da x'tir. Diğer kenar uzunluğunda arkadaşlar x'i kimle çarparsak x buluruz. 1 ile çarparsak evet 1'dir. Bu uzunluk 1 ise karşı kenar uzunluğu da yine şu uzunluk da 1'dir arkadaşlar. Bakın bulmuş olduk uzunlukları. Bunlar da eşittir. Evet. Hepsini toplarsak 3 tane x'i toplarsak 3x. Evet, 2 tane eksi 1 de eksi 2 olur arkadaşlar. Yine x ile 3 tane 1 toplarsak evet, x artı 3 olur. Demek ki alanımız arkadaş nedir? 3x eksi 2 ile x artı 3'ün çarpımı olur. Bu da Bursa'da var. Bursa'dır cevabımız.